Merdivenlerde yuvarlanma hakkını tanımadılar. Çığlığını kaldırıp getirmedi kimseleri madenlerden. Oysa kıyılara kurarlardı çizmeyi aşman için. Komşunun helva kavurduğu diyaframına istatistik derlerken, gizlenirdi kadife kumaşların, dandik entarilerin. Haberin yokken, haber yokken, fıstık atılırken helvaya, İsa'nın saçları kepeklenene dek antik bir dilde antik dualar ederdin. Çünkü annen seni sıcak turşularla besledi. Masalarda ritimli sesler volta atarken bir daha tuzlandı turşular. İçeride sen, içeride annen, içeride Posa ve İsa. Dışarıda baban, dışarıda kapital, parkelerde eşkıya. Aft demişti kurşuni enfeksiyonlardan korumak için seni annen. Fransızca kelimeler öğrenmeye çabalarken okşamıştı başını saç kıran. Kel yerlerinden doğrulmuştu çürüklerinin ve bitlerinin ve çelişkilerinin vatanı. Büyüdüğünde bir gün karşına uzun bacaklı masalar kuruldu. Bana da tekliflerde bulunuldu ama söylenilmesi gereken özneyi susturdu. Ben küreselleşmeyeceğim, ben platin saçlı kızlarla çıkmayacağım. Peluş kürklere şahlansın dudağım. İngilizce öğrenmeyeceğim. Sen de sakın globalleşme. Bana bak, gıdıkla semavi dinleri. Kal benimle. Turşularıma dokunma, soğutma onları. Ayaklarının üşüdüğü yerler gurbettir. Bana bak, benimle kal. Onları tuzla. Ben buradayım, ben hurdayım, susturmam gereken şeyler var. Beni koçakla. Çünkü senin de bir yerlerinde aftlar belirecektir zamanla. Büyüt onları, onları doyur, susat onları. Bariz yalanlar onlara. Sana da öyle yapmıştı o kadın saçlı bukle bukle Anglo-Saksonlar. Doğrul da karabiberin kokusunu öğret mitlere. Sakın ha unutma yediğin dayağı hıçkırmayı hatırlattığın için muhbirlere. Gerçi sen putlar yıkılırken de yanağını kaşıyordun. Bürokratlar restoranlarda gülüşürken de. Dişimdeki maydanoz kendini gösterirken, ricattan sonra yırtık çarıklar vurulurken de. Gazi Paşa kırbacını şaklatırken, evinin halıları kirlenirken sen yanağını kaşıyordun. Dersleri dinlemedin ve Rabbinin öğrettiği kelimeleri unuttun.
Peşindeyken ben kepeklerin, köpeklerin ve masaları sallandıranların çok antik bir dilde danteller işlendi. Halbuki ne maden ne madenci yerinden edildi. Hem daha bilmezken sen gezegeni, hastalık isimleri sayıyordum 33'lük tesbihlerde. Ve yine de ahşap kapitelli kabadayıları seyrek otobüslerle eve gitmekte olmayı, ücra yerlerde oturmayı genetik meselelerden bildim. Canın bir şey çekerken kardeşinin arızalanmasını çok tanrılı dinlerden, sanayi devrimine yanağını kaşıyıp, Sovyetler de iyi ki dağıldı. Sen boş ver. Sen globalleşme. İstemezler zaten beni. Sen küreselleşince bir gevşeyeceksin. Annen ağlayacak. Yugoslavya'nın yıkıldığına ikna etmeye çalışacaksın. ATM'den yalnız para çekebileceksin. Memleketinden utanacaksın. Hiçbir şeyi değiştirmeyecek diyetin. Enfeksiyonu kapitalden, uyuzu pelişkürklerden alacaksın.